Eyvallah canlar, cümlenize aşkı niyazımız olsun. Hak cümle canların yar ve yardımcısı olsun. Değerli canlar, kıymetli canlar, bizler toplum içerisinde yürüttüğümüz inançsal hizmetimizden ötürü yer yer canlarımızın hüzünlü anlarına şahit olup bu bağlamda hizmetlerimizi yürütüyoruz. Yer yer canlarımız mutlu anlarına şahit olup bu noktada hizmetlerimiz oluyor. Bugün de canlar, canlarımızın mutlu anlarına istinaden yürüttüğümüz hizmetler noktasında birkaç kelam eyleyeceğim. Canlar, birbirlerine gönül veren, aile bağı kurmak için evlilik kavline girmek isteyen canlarımızın davetlerine icabet ederek onların ahd-ı nikah hizmetlerini yerine getiriyoruz. Ve kıymet canlar, oraya gittiğimiz zaman, yani davetlere icabet ettiğimiz zaman orada evliliğin, Alevi inancında evliliğin ikrar, iman, ahdu, peyman olduğunun altını çizip ve bunun vurgusunu yapıyoruz. Evliliğin temelinin ikrar olduğunu, yani o yuvanın temelinin ikrar olduğunu değerli canlar oradaki canlara anlatıyoruz. Ve ahdu peymanın, değerli canlar, ahdu peyman demenin mana esaslı olarak yemin ve söz verme anlamına geldiğinde izahatını yapıyoruz. Ve değerli canlar, bu minval üzerine muhabbetlerimiz, telkinlerimiz oluyor. Tabii ki gençlerimiz önce meydana alıp ve oradaki canlara evlilik kavline girecek canlarımızın ahdu nikahını yapacağız ve bu canlarımızın yola uygunluğu nedir mahiyetinde rızalığını alıyoruz. Ve bu rızalığı aldıktan sonra canlara da, meydandaki canlara da kendilerinin nazarında bu bağlamda rızalıklarına, şahitliklerine başvuruyoruz. Bu beyanatları aldıktan sonra değerli canlar hizmetlere başlanıyor ve önce rehber meydana bir tıbent eşliğinde gencimizi sadakat ikrarı vermek için meydana getiriyor kıymetli canlar. Ve meydana getirdikten sonra kıymetli canlar Nesimi Darı'nda o hazır bulunan pirin, mürşidin, rehberin darına duruyor ve o darda o canlarımıza hayata dair, evlilikle dair, aileye dair telkinlerimiz, öğütlerimiz, nasihatlarımız oluyor. İşte Alevi inancında evlilik kurumunun kutsal olduğunu, kutsiyetini anlatıyoruz ve evlilik kurumunun da temelinin sağlam olması gerektiğini ve kurulacak ailenin güçlü ve sağlam olmasının toplum açısından da önem arz ettiğini bu bağlamda da değerli canlar telkinlerimiz oluyor ve evlilik kavline girecek gençlerimizin kendilerine olan sorumluluklarını bu bağlamda hatırlatıyoruz. Bir daha vurgusunu yapıyoruz. Ve kısa bir tövbe erkanı yaparak insanın dilinden elinden çıkmış ufak da olsa hatalar yönünde bir bağlamda gençlerin de özünü dahara çekip ve bir beyaz sayfa açma noktasında gençlerimize öğütümüz, nasihatımız oluyor. Ve bu şekil hizmetimizi yaptıktan sonra gençlerimizi Mansur darına kaldırarak boynundaki tığbenkten tutarak onların sözlerini alıyoruz. Ve o sözler başlangıcında işte efendim koğ eyleme, gıybet eyleme. Yani kimsenin hakkında kötü söz söyleme, işte efendim kimsenin kuyusunu kazma, kimsenin kötülüğü için sağda solda laf götürüp getirme, efendim yalan söyleme, yalan yere şahitlik etme, efendim yalan söyleyip de eşi eşe, dostu dosta çatma, toplum arasında bozgunculuk yapma, haram lokma yeme, haram lokma haneye getirip de helali ziyana uğratma, kendinden zayıf itip kalkma, yetim hakkı yeme, Allah'ın verdiği cana kast eyleme, eli ve beli ve dili ve aşı ve eşiğe, yolu ve ikrarı ve sahip çık. Konunun komşunun malına, mülküne, ırzına, namusuna, emeğine, alın terine kem gözle bakma. Yolda, yolakta, suda, sulakta, toplum içerisinde, aile içerisinde büyüğü büyük bil, saygı göster, küçüğü küçük bil, sev göster. Dünyadaki bütün mahlukatın, yerde karıncanın dahi sen kadar bu dünyada yaşam hakkı olduğunu bil. Bu bilinçle cümle yaratılmışları yaratandan ötürü sev. Kimseyi dilinden, dininden, renginden, ırkından dolayı hakir görme. 72 millete bir nazarda bak. Ve bizim bu dediklerimizi hak bildin mi, yani kabul ettin mi mahiyetinde bunun sözünü alıyoruz.
Ve işte dört atanın dördü hak mı? Yani annenin, babanın, kaynanan, kaynatanın bunları saygıda, kalbide saygıda bir tutulması gerektiğini, hürmetinde, hizmetinde bir tutulması gerektiğini ve bunun beyanatını, bunun sözünü de alıyoruz. Ve kıymet canlar, yol hak mı, yoldan gelen hak mı, bunun beyanatını da alıyor. Çünkü bu bağlamda eğer burada hak dediğine dışarıda yok dersen, inkara saparsan, aile büyüklerinin, yolun büyükleri, pirin, mürşidin, rehberin senin hakkında vermiş olduğu karara uyman gerektiğini, bunun kabulü beyanatını da alıyoruz. İşte mürşidin hak olduğunu, rehberin, pirin hak olduğunu, Muharrem orucunun, Hızır orucunun hak olduğunu, bunun da beyanatını alıyoruz. Bunun da sözünü alıyoruz. Ve 48 Perşembenin hak mı olduğunu, bunun da sözünü alıyoruz. 48 Perşembenin her perşembe yapılan cemi erkan olduğunu ve işinden gücünden fırsat buldukça efendim gelip cemi erkanda cemal cemal cem olma gerektiğini sözünü de alıyoruz. Ve hak nasip eylerse musahip kavline girip yolu yolla sürme gerektiğinin sözünü de alıyoruz. Konu, komşu, eş, dost, akraba, hısım hakkı hak olduğunun sözünü de alıyoruz. Şimdi kıymet canlar, burada benim söylemek istediğimiz husus şu. Şimdi baştan gelirsek, şimdi bir insan, eğer bir insanın bu sözleri veren bir gencimiz, eğer bir insan hakkında dedikodu yapıyorsa, bir insan hakkında gıybet yapıyorsa, bilsin ki pirinin huzurunda vermiş olduğu ikrardan dönmüş sayılır. Eğer bir kişi yalan söylüyorsa, yalan yere şahitlik ediyorsa, bir kişi haram lokma yiyorsa, haramı evine getirip helalini ziyana uğratıyorsa, pirinin huzurunda vermiş olduğu ikrarı ziyana uğratmış sayılır. Eğer bir kişi kendinden zayıf itip kalkıyorsa, yetim hakkı yiyorsa, Allah'ın verdiği cana kast eylemişse, pire vermiş olduğu o ikrardan dönmüş sayılır. Eğer bir kişi eline, beline, diline, aşına, eşine, yoluna, ikrarına sahip değilse, pirine vermiş olduğu ikrardan dönmüş sayılır. Eğer bir kişi büyüğünü büyük bilir, saygı göstermezse, küçüğünü küçük bilir, saygı göstermezse, pirine vermiş olduğu o ikrardan dönmüş sayılır. Eğer bir kişi konunun, komşunun malına, mülküne, ırzına, namusuna, emeğine, alın terine kem gözle bakıyorsa, vermiş olduğu o ikrardan dönmüş sayılır. Eğer bir kişi Bütün mahlukatta hürmette kusur ediyorsa, hayvanata eziyet ediyorsa, doğayı tahrip ediyorsa, işte bu bağlamda bir yaşamı tercih etmişse pirine vermiş olduğu ikrardan dönmüş sayılır. Bir kişi işte insanları ayrıştırıyorsa, insanları sınıflara bölüyorsa vesaire, bunun gibi durumlar içerisinde pirine vermiş olduğu ikrardan dönmüş sayılır. Bir kişi evlilik kavline girmiş ve dört atasını dört hak bilmiyorsa pirine vermiş olduğu ikrardan dönmüş sayılır. Bir kişi efendim mürşidini bilmiyorsa, pirini, rehberini bilmiyorsa, Muharrem orucunu bilmiyorsa, Hızır'ı bilmiyorsa, 48 Perşembeyi bilmiyorsa, musahipliği hak demiyorsa o kişi pirine vermiş olduğu değerli canlar o ikrardan dönmüş sayılır. Şimdi kıymet canlar, işte bundan dolayıdır ki işte bu kadar geniş çaplı, bu kadar sağlam temelli olan bir hizmeti işte efendim bir hizmet aman olsun da bitsin mantığıyla yaklaşmak tamamen yanlıştır. Bizler istiyoruz ki canlarımız bu ahdı nikah içerisinde vermiş olduğu o ikrarın hepsini elinden geldiği kadar değerli canlar tutması lazım gelir. Hem kendi faydasına hem aile bağının sağlam olması faydasında hem de toplumda değerli canlar bir yerinin olması manasında hem de Allah katında bir makbul kul olma manasında her yönden o kişiye bunun faydası olacaktır. İşte bundan dolayıdır ki değerli canlar, şimdi ahd-ı nikah olup işte ikrar veren, o kadar sözlere eyvallah diyen insanlar ondan sonra sanki bu sözleri hiç vermemiş gibi, pirin telkinini, öğütünü hiç işitmemiş gibi bu bağlamda bir yaşamı tercih etmesi değerli canlar en büyük zararı kendisinedir ve bunun mesuliyeti, bunun bütün yükü de onadır. Şimdi Hz. Muhammed Mustafa bir sözü vardır. Der ki elini semaya, Ya Rabbim şahit ol ki ben söyledim ama tutmadılar. Şimdi bizler elimizden geldiği kadar bütün hizmetimizi layıkıyla yerine getiriyoruz ki değerli canlar, aman bir sözü de atlamıyoruz ki gençler bundan habersiz kalmasın. Bütün sözleri, bütün öğütleri işitsin ve uygulamaya çalışsın.
Bizim bütün canlara bu bağlamda ahd-ı nikah eylediğimiz, hizmetlerini yürüttüğümüz bütün canlara önerimiz, telkinimiz ki lütfen verdiğiniz o sözleri, ikrarı hatırlayın. Çünkü biz bunları sizlere telkin ediyorum, verdiğin ikrarı hatırla diye. Yarın mahşer yerinde de Hakk'ın darına vardığında da Yüce Allah'ın sizlere sual eyleyeceği beşeriyette vermiş olduğunuz o sözü, o ikrarı hatırlayın. Onun üzerine bir yaşam sürüp sürmediğinizin size sorgusu, sualıdır. Allah verdiği ikrarda sadık kalanlardan eylesin. Allah her daim cümle canları iyilerle karşılaştırsın. Allah her daim iyilerin yolundan gitmeyi bizlere nasip eylesin.